Talepleri yüksek sesle ifade ediyoruz. Nedir bu taleplerimiz? Birincisi, infaz adaleti gereği infazda eşitsizlik kabul edilemez. Çünkü insanlar bir suç işledikleri zaman zaten gerekli cezayı alıyorlar. Ayrıca infazda eşitsizlik yaratılması ekstra bir ceza verilmesi anlamına geliyor. Çünkü şu anki e, iktidar ve ortağının, M H P'nin önerisinde e, infaz süreleri üçe bölünüyor. bir bölü iki, iki bölü üç ve dört bölü üç. dört bölü üç sadece siyasilere uygulanıyor. Diğer suçların bir kısmında üçte iki, önemli bir bölümünde de e, bir bölü iki oranında e, bir düzenleme yapılıyor. Bu aslında bir aftır, örtülü bir af yasasıdır. Fakat bu af yasasına herkes dahil edilmiyor. İlk talebimlerimizden biri infazda eşitlik, herkes için eşit bir e, yaklaşım. Diğeri e, siyasi e, mahpusları terör diye nitelendirmeleri söz konusu. E, terör suçları hariç diyorlar ama hepimiz biliyoruz ki e, dünyada herhalde terörist sayısıyla tırnak içinde Türkiye birinci. Çünkü bütün muhalefeti, söz söyleyeni, yazı yazanı, tweet atanı, e, açıklama yapanı, e, gazeteciyi, yazarı, akademisyeni, siyasetçiyi, vekili, belediye başkanı terörist ilan ediyor. Ortada bir terör ve terörizm tanımını bu şekilde kabul etmemiz mümkün değil. Bu nedenle e, siyasilerin de e, katiyen e, kırmızı çizgilerimizden biridir. Bu kapsama alınması gerekiyor. İnfazda eşitlik kapsamına e, alınması gerekiyor. E, diğeri e, hasta ve yaşlılar. E, şu anda e, yüksek risk grubunda olan cezaevinde dört yüz elli yedi ağır hasta mahpus var ve altmış beş yaş üzeri, seksen beş yaş, yetmiş yaş çok sayıda hastanın olduğunu biliyoruz. Bunların hiçbir tartışmaya girmeden bir kere bırakılması gerekiyor. Suç tipine bakılmaksızın. Bu başka bir talep. E, ve en önemlisi korona dönemi. Korona günlerindeyiz. Covid on dokuz bütün dünyayı tehdit ediyor şu anda. İnsanlık ailesini tehdit ediyor. Ve İran, İtalya başta olmak üzere birçok ülke cezaevlerini boşalttı. Çünkü on binlerce insan yaşamını yitirdi dışarıda olduğu halde. Herkes eve gelin, evde kalın, hayat eve sığar çağrıları yapılırken e, yüz binlerce insan, şu anda iki yüz seksen sekiz bin insan can cezaevinde yaşam riski altında. Her an yaşamlarını yitirebilirler ve saatli bir bomba gibi adeta. E, nitekim bizim Mazıdağ Belediye Eş Başkanımız Covid on dokuza yakalandığı gerekçesiyle e, Tarsus'tan Mardin'e gönderildi, Mardin'den de tahliye edildi. Ve e, o cezaevlerinin karantinaya alınması gerekiyor. Her gün başka bir cezaeviyle ilgili bize başvuru geliyor. Bu sebeple ayrımsız bütün cezaevlerinin e, uygun bir formülasyonla hükümlüler için e, infaz durdurulabilir, ara verilebilir, ev hapsi olabilir, başka yöntemler olabilir. E, salı verilmesi gerekiyor. Tutuklular çok gözden kaçıyor. Ceza almayanlar da var.
Yani hepsi hükümlü değil bunların. İnfaz dediğimiz infaz hükümlüleri ilgilendiriyor. Tutuklular için de ceza muhakemeleri kanununa bir ekleme yaparak özellikle salgın ve afet dönemlerinde cezaevlerine yönelik hani bu e, fıkra düzenlemesi girebilir. Tahliyenin önünü açmak için. E, şimdi e,
Tutuklular için mi söylüyorsunuz bunu? Bunu tutuk, tutuklular için değil mi?
evet, tutuklular için, evet, tutuklular için ceza muhakemeleri kanununa ayrı bir e, yüzüncü maddeye hatta bir fıkra eklenmesi gerekiyor. Mahkemelerin bu fıkraya uygun olarak tahliye kararı verebilmesi için. Tabii başka bir şey de eklemek isterim. Şu anda hali hazırdaki mevcut yasalara göre tutukluları tahliye etmemeleri için mahkemelerin aslında bir sebep de yok. Çünkü yurt dışına çıkış yasağı var hepimizin. Hatta e, mahalleler, binalar karantinaya
Bütün Türkiye, bütün Türkiye zaten çıkmıyor şeyden dolayı. Uçak seferleri durdurmuş durumda zaten.
Evet, İller arası seyahat yok, uluslararası seyahat yok. Hepimiz ev hapsindeyiz. Çok zorunlu bir sebep olmadıkça kimse dışarı çıkmıyor. Bu nedenle tutukluların e, kaçma ya da delil karartma ya da benzeri, yani kanundaki deyimiyle söylüyorum, e, bir ihtimalleri söz konusu değil. Öncelikle herkesin yaşam hakkının güvenceye alınması gerekiyor ve devletin cezaevindekilerle ilgili birinci derecede sorumluluğu var. E, bu e, meyanda söylüyorum. Ee, özcesi bu taleplerimiz genel hatlarıyla söylüyorum. E, bunlardır e, ve e, şu ana kadar e, maalesef e, komisyonun önüne gelen taslakta değişiklik yapılmadı. Bunun genel kurul aşaması var. Meclise de gelecek. E, şu an e, direnişimiz, mücadelemiz, taleplerimiz, ikna her türlü yöntemle iş tüzüğün bize verdiği yetkiler çerçevesinde bunların değişmesi için var gücümüzle çaba gösteriyoruz. E, komisyonda değişmezse e, bu genel kurula gelecek. Genel kurulda da e, kesinlikle e, bu e, kanunu bu kadar rahat geçiremeyecekler. Çünkü e, ortada eşit, e, açık bir ayrımcılık var, bir kötülük var, bir düşman hukuku var ve yüz binlerce insanı ölüme mahkum etme tablosu var.
Şimdi sizin öneriniz bu ama şöyle tartışmalar da yürütüldü. Terör suçları olarak kategorize ediliyor ve bu aslında iki boyutu var. Bir tanesi aslında normalde düşünce ve ifade hürriyeti bağlamında yapılan ifadeler, ifade özgürlüğü bağlamında yapılan konuşma ve etkinliklerle ilgili olduğu söyleniyor. Propaganda suçu, örgüt üyesi olmamakla birlikte örgütün amaçları doğrultusunda hareket etmek gibi. Yani şiddet ile diğerleri arasında bir ayrım yapıyor musunuz? Ya da bu konuda iktidar cephesi ne düşünüyor?
Yani bu konuda e, bizim önermemizde bir ayrım yok. Neden diyeceksiniz? Yani kasten e, insan öldüren de korona sebebiyle serbest kalsın diyoruz. Diğer suç tipleri de. Çünkü bizim için, yani Halkların Demokratik Partisi olarak biz yaşam hakkını evrensel hukuk gereği bütün hakların üstünde görüyoruz. Ve bunlarla ilgili, yani hangi suç tipi olursa olsun kadına ve çocuğa yönelik suçlarda sadece küçük bir es veriyoruz. Hani bunların daha ciddi adli kontrol tedbirleri, e, tekrar cinayet işlememeleri gibi, ama serbest kalmasınlar demiyoruz mesela. Çünkü şu anda yaşam hakkı her şeyin önünde ve Ceza Muhakemeleri Kanunu, Ceza İnfaz Kanunu bu tedbirleri alabilir. Yani ev hapsinden tutalım, kelepçeye kadar birçok tedbir alınabilir. Zaten bu dönemde dediğim gibi bütün ülkeler ev hapsindeler. Hani bunun e, önce bir yaşam hakkını koruyalım, sonrası gelir zaten. Bu konuda e, biliyorum kamuoyunda da bir tartışma yapıldı. Hani örgüt lideri, yöneticisi ve şiddete bulaşmama ölçüsü gibi ölçüler tartışıldı. Ama bizimle yapılan tartışmalarda bu bile gelmedi. Yani iktidar cenahından e, bunları ayıralım düşüncesi bile gelmedi. Şu anda Cumhurbaşkanı'na hakaretten tutalım, tweet attığı için propagandadan e, ya da örgüt üyesi olmamakla beraber örgüt adına suç işleyen on binlerce insan da bu kapsama girmiyor. Yani Demirtaş da girmiyor, İdris Baluken de girmiyor, Osman Kavala da girmiyor, ne bileyim e, akademisyen, barış akademisyenleri de girmiyor bu kapsama.
Peki, peki kim giriyor? Sadece adli tutuklulara mı bir e, serbest bırakma durumu söz konusu?
Tabii ki, tabii ki adli tutuklulara e, bir serbest bırakma söz konusu. Hırsızlık, uyuşturucu, e, yaralama, rüşvet, zimmet, ihtilas, irtikap, yani her türlü suç tipi giriyor e, ama e, siyasiler girmiyor.
Peki e, cezaevlerinde tablo nedir? E, siz e, yakından da takip ediyorsunuz. E, cezaevlerinde e, alınan tedbirler, e, hani Birleşmiş Milletler'in, Dünya Sağlık Örgütü'nün e, önerdiği tedbirlerin tamamı uygulansa bile e, orada risk var deniliyor. E, siz e, tabloyu nasıl görüyorsunuz cezaevleri boyutuyla?
Cezaevleri boyutuyla tablo çok vahim. Yani bunu üzülerek ifade edeyim. E, çünkü Adalet Bakanlığı ilk başta yaptığı iş, ziyaretçileri yasakladılar görüşmeyi ve telefon hakkını verdiler. Ama ısrarla şunu söylememize rağmen çok geç tedbir alındı. Dışarıdan içeriye gelen on binlerce infaz koruma memuru ve diğer görevliler neticede o virüsü cezaevlerine götürebilir. Biz serbest bırakın dedik ya da bu iletişimi kesin, yani e, izole anlamında E, kendi evlerine gitsinler. Onlar infaz koruma memurlarını üç hafta sonra e, başka bir şekilde karantinaya aldılar. Yani çok garip bir tablo var. Şu ana kadar bulaşmışsa zaten bulaşmıştır. Mesela Kandıra cezaevinde bir görevlinin e, test yapıldığını ve test sonucunun beklendiğini biliyoruz. Yine Tarsus ve Mardin cezaevleri zaten derhal karantinaya alınmalı. E, Türkoğlu cezaevinden çok yoğun e, şikayetler geliyor. Dün Balıkesir Açık e, cezaevinden e, aradılar. Bizzat içeriden aradılar ve burada e, iç içeyiz, kesinlikle e, salgın buraya da yayılıyor şeklinde bir e, infial hali var. E, Van'da açlık grevi başladı. Bir kere cezaevlerini bu virüsten korumak bu haliyle mümkün değil. Görüşmeleri kısıtlayarak, sadece telefon görüşmesi yaptırarak bu kısıtlanamaz. Avukat arkadaşların da görüşmeleri kısıtlandı. En son e, dün arkadaşlar e, Kandıra'ya gittiler, başka cezaevlerine gittiler. Çoğu reddedildi ama görüşenler de yeterli tedbirin alınmadığını ama endişenin doruk noktasında olduğunu, görevlilerde de bu endişenin olduğunu gözlemliyorlar. Bu yönüyle çok çok büyük bir tehlikeyle karşı karşıyayız, yüz yüzeyiz. Cezaevlerinin tabii ki anlatmaya bile gerek yok. Hijyen koşullarından beslenme koşullarına, e, olanaklardan yoksunlar. Yani içerideki biz burada diyelim ki temiz havaya istediğimiz zaman çıkabiliyoruz ama onların öyle bir şartı yok. Şansı yok, güneş görme şansları yok, istedikleri yemeği pişirme, yeme şansları yok, istedikleri temizlik malzemesini alma şansları yok. Bu yönüyle yani bu virüsle mücadelede önerilen e, tedbirleri yerine getirmeleri mümkün değil. E, gerçekten saatler bile çok önemli ve Türkiye e, şu anki istatistiklere göre en hızlı virüsün yayıldığı ülkeler arasında e, cezaevlerine ilişkin e, acilen e, taleplerimizin, kamuoyunun taleplerinin karşılanması gerekiyor.
E, Peki bu kadar saatler daralmışken bu yasa e, şimdi komisyonda ne zaman genel kurula gelir ve ne zaman e, çıkabilir? E, en iyimser tahminle sizin öngörünüz nedir zaman dilimi olarak?
Yani şöyle ifade edeyim, hafta sonu biterse komisyon görüşmeleri e, normalde salı günü öngörülüyor. Yani gayri resmi e, aldığımız bilgiye göre. E, ama bu yetmiş madde bir iki günde geçecek maddeler değil. Eğer muhalefet ve iktidar bizler yaklaşabilirsek ilkelerde şüphesiz bu daha kolay çıkar ve zaman da e, kısalır. Ama e, hiçbir talebimiz karşılanmazsa, talep tabii ki H D P'nin kendisi için istediği talepler değil. Adalet için, kamuoyu için, halk için, yaşam hakkı için taleplerimiz eğer karşılanmazsa iç tüzüğün bize verdiği bütün yetkileri kullanırız. Yani konuşma hakkından diğer bütün e, direnç e, noktalarında biz de gerekli muhalefeti en net şekilde ve kararlı şekilde sürdüreceğiz. Yani uzun
İktidar muhal İktidar cephesi muhalefetin hangi önerilerine sıcak baktı ya da buna dönük bir sinyal verdi mi?
Yani doğrusu e, cepheden bir reddetme hali yok. Değerlendireceğiz şeklinde görüşmeler e, sonuçlanıyor. Ama bu değerlendirme henüz taslağa yansımadı.